Merhaba. Bu derste H T M L sayfalarımıza nasıl tablo eklenebileceğini göreceğiz. H T M L'de tablo eklemek için table etiketini kullanmamız gerekiyor. Bunun için table şeklinde etiketimizin açılışını yapmamız gerekiyor. Daha sonra border özelliğini kullanarak tablomuza bir kenarlık vereceğiz. Şu şekilde bir yazıyoruz. Buradaki değeri ne kadar fazla arttırırsak, e, tablomuzun kenarlık boyutu da kenarlık kalınlığı da o ölçüde fazla olacaktır. Daha sonra etiketimizin kapanışını yapıyoruz ve şu şekilde boşluk bırakıyoruz. Bildiğimiz üzere bir tablo satırlardan ve sütunlardan meydana gelir. O nedenle öncelikle ilk satırımızın tanımını yapalım. Satır tanımlamak için bu şekilde T R etiketini kullanıyoruz. Her bir satırın içerisinde tabii ki sütunlar olacak. İlk satırımızın da iki tane sütundan meydana gelmesini istiyorum. Bu satır aslında bir başlık sütunu, e, başlık satırı olacak. Şöyle bir tablo tasarlamak istiyorum. Başlığımız ülke ve şehir olacak. Daha sonraki alttaki satırlarda da ülke ismi ve şehir ismi yazacak. O nedenle ilk satırımız başlığa ayrılmış olan satır. Her satırın içerisindeki sütunları tanımlamak için de yine farklı etiketler kullanmamız gerekecek. Bu bir başlık, e, satırı olduğu için buradaki ülke ve şehir kısımlarının başlık formatında ve kalın bir fontta görüntülenmesini istiyorum. Bunun için kullanmamız gereken etiket T H etiketimiz. Az önce söylemiş olduğumuz gibi ilk satırımız, ilk sütunumuz daha doğrusu ülke. İkinci sütunumuzsa şehir şeklinde olacak. Bu şekilde ilk satırımızın tanımlamasını yaptık. Şimdi bir alt satıra geçelim. İkinci satırı tanımlayabilmek için tekrar bir T R etiketiyle satırımı oluşturuyorum. Yine üsttekine benzer şekilde burada da iki tane sütun olacak. Ancak yukarıdakinden farklı olarak bu bir başlık satırı değil. O nedenle T H etiketini kullanmayacağım. Onun yerine T D dediğimiz bir etiketi kullanacağız. Buraya da öncelikle ülkenin altına gelecek olan, e, bir ülke ismi yazalım. Buraya Türkiye yazalım. Daha sonra şehir ifadesinin altına gelecek olan diğer sütunumuzu yazalım. Buraya da örneğin İstanbul yazalım.
Bu şekilde ikinci satırımızı da tamamladık. Son olarak üçüncü bir satır ekleyelim ve buraya da farklı bir ülke ismi yazalım. Yine yeni satırımızı açmak için bir T R etiketi kullanıyoruz. Ve bunun içerisinde de yine üsttekine benzer şekilde T D etiketlerim yardımıyla iki farklı sütun tanımlayacağım. İlk sütunumda bu sefer farklı bir ülke ismi yazalım. Buraya İngiltere dedim. İkinci sütuna ise buraya da Londra diyelim. Şu durumda iki satırdan ve e, iki tane e, farklı ülkenin olduğu bir e, tablo oluşturmuş oldum. Tablomun başlık kısmında ülke ve şehir yer alacak. Hemen altındaki satırlardaysa e, farklı ülkelerle ilgili ülke adı ve e, şehir adları yazacak. Bu şekilde kaydedip e, tablomuzun nasıl görüntülendiğine bakalım. Bu şekilde sayfamızı yenilediğimiz zaman yukarıda az önce belirtmiş olduğumuz gibi bir başlık satırı oluşturduk. Burada ülke ve şehir yazıyor. Hemen altındaysa iki tane ülke ismi, şehrin altındaysa iki tane şehir ismi yazıyor. Bu şekilde bir, iki, üç, üç tane satırdan ve bir, iki, iki tane de sütundan meydana gelmiş olan bir tablo oluşturduk. H T M L kullanılarak basit bir tablo oluşturulması bu şekilde.